Herkese merhaba, Banner Engineering Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. T otuz R eğitim serimizin bu videosunda sizlerle Radar Configuration Software üzerinden yapabileceğiniz genel ayarlara bir göz atacağız. Yazılımımızın ekranında bir grafik görünüyor. Grafiğin x ekseninde mesafeyi, y ekseninde ise sinyalin gücünü görüyoruz. Şu an benim sensörüm duvarı görüyor mesela, yaklaşık üç metre, üç nokta bir metre civarında. Burada yine üst tarafta mesafeyi, sensör gördüğü mesafeyi, sinyal gücünü ve analog output'unu görebilirsiniz. Ve dijital çıkışın olup olmadığını da, varsa yeşil, yoksa burada herhangi bir ışık yakmadığını da görebilirsiniz. Genel ayarlarda Response Speed, radar sensörün tepkime süresi. Burada uygulamanızın ihtiyacına göre bunu hızlı, medium ya da yavaş şekilde ayarlayabilirsiniz. Target Selection kısmındaysa sinyal seviyenizin threshold'unu ayarlayabilirsiniz. Örneğin ben on iki birim altındaki sinyalleri göz ardı etmek istiyorum derseniz bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve yine önemli ve faydalı bir kısım Target Mode. Seçtiğiniz hedefin uygulamayı yaparken Strongest Target, yani en güçlü hedefi mi baz alacağımı yoksa Nearest Target, en yakın hedefimi baz alacağımı buradan seçebiliyorum. Advanced ayarlarda minimum ve maksimum sensing range'i ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin ben maksimum sekiz metreden ölçüm yapmak istiyorum. sekiz metreden sonrasını göz ardı etmek istiyorum. Hatta ilk iki metreyi de göz ardı etmek istiyorum derseniz kendinize böyle bir aralık belirleyebilirsiniz. Ve measurement hold'una, yani ölçülen değeri tutmak istiyorsanız burayı enabled olarak ayarlayabilirsiniz. Kaç milisaniye boyunca değeri tutmak istiyorsanız onu da burada girebilirsiniz. Sensör çıkışı P N P ya da N P N olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ve Remote input, yani e, gri kabloyu buradan aktif veya pasif hale getirebiliyorsunuz. Yine sensörün üzerinde bulunan push butonları da aktif veya pasif hale getirebiliyorsunuz. Yaptığınız her değişiklikten sonra burada write demeniz sensörün o şekilde konfigüre edilmesini sağlayacaktır.
Ayrıca sol alt köşede bulunan kaydet tuşuna tıklayarak sensör verilerinizi kaydetmeye başlayabilirsiniz. Ya da istediğiniz bir zaman verileri kaydetmeyi durdurabilirsiniz. Veya bu düzenekte sensörü çıkarıp başka bir sensör taktığınız anda refresh diyerek yeni sensörün datalarını okumaya başlayabilirsiniz. T otuz R ile ilgili yapabileceğiniz genel ayarlar bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.